Ekspres Yatırım'dan herkese günaydın. Ben Bilgen Sakal, Deniz Kahraman'la birlikte gün içi piyasa değerlendirmesini sizlerle paylaşıyor olacağız. Deniz günaydın.
Günaydın.
İstersen başlayalım.
Ne oldu ne bitti, önce ona dair kısa bir giriş yapalım. Dünün en önemli gündem maddesi malum T C M B'nin faiz kararıydı. T C M B politika faizini elli baz puan, marjinal fonlama faizini yirmi beş baz puan artırdı.
Hı hı.
Küresel belirsizlikte artış ve döviz kuru hareketleri Merkez Bankası'nın faiz artırımına gitmesine neden oldu diyebiliriz. Burada kur oynaklıklarının ciddi seviyelere ulaştığını açıkça ifade etti, etmiştik.
Hı hı.
Bunu ifade ederek zaten elli baz puanlık bir faiz artırımı tahmininde bulunmuştuk.
Hı hı.
E, tamamen bu, bu doğrultuda bir gerçekleşme oldu. Diğer piyasa katılımcılarının bu şekilde bir beklentisi yoktu. Bu kadar agresif bir faiz artırımı pek piyasada beklenmiyordu. E, Merkez Bankası tarafından yapılan e, son faiz artırımıyla birlikte faiz koridorunun genişliği yetmiş beş baz puana kadar daraldı. Bu adımı, T C M B'nin adımını finansal istikrarı destekleyecek ve uzun vadede faizlerin düşüşüne katkı sağlayacak bir adım olarak değerlendirebiliriz. Şu an faiz artırımı demek e, ilerleyen dönemde de çok e, ciddi faiz artırımları gerekiyor, çok büyük e, e, miktarlı faiz artırımları gerekiyor anlamına gelmiyor.
Hı hı.
Şu anki koşullar, şu anki ekonomik koşullar faiz artırımının e, Merkez Bankası tarafından dengeleyici bir mekanizma olarak kullanılmasını gerektirmekteydi. Bir bakalım küresel piyasalarda işler nasıl gidiyor? Görüntü biraz karmaşık küresel piyasalarda çok e, karmaşık bir durum söz konusu. Emtia fiyatlarında bir toparlanma var. Bakır fiyatı yüzde iki civarında yukarıda. Bakır fiyatının güçlü kalması gelişen ülke piyasalarının geneline ilişkin olumlu beklentileri göstere, gösterebilir. C D S tarafında belirgin bir hareket yok. E, tahvil tarafında da çok belirgin bir hareket yok. E, F X tarafında Avustralya doları bugüne güçlü başladı. Bu dolar T L paritesinin bugün dengeli kalmasını sağlayabilir bir miktar. T L üstünde malum pek çok diğer baskı da var. Avrupa Birliği ile müzakere sürecinin dondurulması ve Suriye'de yaşanan son gelişmeler T L üzerinde bir miktar spekülatif atak yaratıyor. Bu noktada bir miktar daha defansif kalabileceğini ilerleyen dönem açısından e, ifade edebiliriz. Faiz artırımlarına devam edilirse Merkez Bankası çünkü açıkça elli baz puan faiz artırımına giderek e, fonlamayı sekiz üstüne taşıyacağını deklare etmiş oldu. Bu durumda daha sağlam bir görünüm çizmesi beklenebilir.
Burada aslında dolara bir bakalım. Yine e, sürekli izlediğimiz kırmızı çizginin üstündeyiz. Bu seviye oldukça önemli. Bu seviye hangi seviye? Geçen de bu seviyeyi paylaşmıştık. üç kırk beş elli. üç kırk beş elli seviyesi üstünde kalınmaya devam edilmesi durumunda yeniden daha yukarıları da görebiliriz. Ama bu, bu seviye ana referans seviye. Yükseliş trendi sürüyor dolarda. Ee, saatlik görüntüde yüz kırk dört birimlik ortalama dün e, faiz artırımı sonrasında gelinen en düşük seviyeyle uyuşuyor. Bu seviyeyi de geri çekilmede ilerleyen dönem açısından izleyebiliriz. üç otuz sekiz altmış beşte bu da. Yani üç kırk beş elli seviyesi altında kapanışlarda hızlı bir şekilde üç otuz sekiz altmış seviyesine doğru bir geri çekilme olabilir. Ancak T L üstünde baskı sürüyor. Bunu açıkça nereden görebilmek mümkün? Bloomberg Dolar Spot Endeksine bakalım bir de. Malum baktığımız işte küresel risk iştahı göstergesi gibi bir gösterge oldu malum. Burada makul bir seviyeye geri çekilmiş. Bu bizim için iyi. Gelişen piyasalar açısından iyi. bin iki yüz elli seviyesini bahsediyorduk daha önce. bin iki yüz elli seviyesi aşıldıktan sonra işte burada bu A B D verisi açıklandıktan sonra dayanıklı mal siparişleri verisi açıklanmıştı geçenlerde. Dayanıklı mal siparişleri verisi güçlü gerçekleşince on altı otuzdan itibaren bir yükseliş yaşanmıştı. Bu da dolar T L'nin e, yukarı yönde hareket etmesine sebebiyet vermişti. E, bugün dolar T L'de bir miktar geri çekilme bekleyebiliriz. üç kırk beş elli ana referans seviye. Çünkü dolar küresel anlamda değer kaybediyor. Burada ilk destek neresi? İşte şuralarda bin iki yüz elliler altına gelinirse Bloomberg Dolar Spot'ta yeniden dolar T L'de daha aşağıları konuşabiliriz. Artık biraz normalleşme arzusunda olmamız da gerekiyor. Tedirginlik verici seviyeye ulaşmaya başladı dolar endeksleri. Bir yine dolar endekslerine bakalım. Yine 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 yükselmeye devam ediyor. Buradaki yükseliş artık Fed'i de kaygılandıracak bir noktaya erişmiş olabilir. Küresel anlamda doların değer kazanmaya devam ettiği ortamda aslında dolar T L'nin de bu seviyelerde bile kalması aslında e, iyiye işaret Bu sürecin artık başkanlık seçimlerine ilişkin belirsizliklerin ortadan kalkmasıyla birlikte, A B D başkanlık seçimlerine ilişkin belirsizliklerin ortadan kalkmasıyla birlikte ve Trump'ın ekonomik politikasının daha fazla açıklık kavuşma, açıklığa kavuşmasıyla birlikte bir miktar dengelenme artık beklenebilir. Fed'in faiz artırımına Aralık ayı ortasında gitmesiyle bir miktar daha burada bir yükseliş, sonrasında bir normalleşme görebiliriz. Dolar T L'nin doların küresel anlamda değer kaybetmesini bekleyebiliriz. Geçmiş deneyim en azından bize bunu gösteriyor. Fed'in faiz artırımından bir süre sonra dolar değer kaybetmeye başlamış. Bu ortalamadan uzaklaşan bir varlığın yeniden ortalamaya dönmesi şeklinde değerlendirilebilir. Gelişmeler kısaca bunlar. Bugün aslında ekonomik gelişmeler tarafında çok büyük bir ekonomik gelişme yok. Piyasada oynaklık yaratacak. T L'de bir miktar normalleşme ve gelişen piyasalarda da işte dolarda bir değer kaybı görülebilir bugün. Bir miktar normalleşme görülebilir. Bir de bizim iki, meşhur iki bin otuz dört Euro bondumuza bakalım. Buradaki fiyat hareketi T L'deki hareketler açısından belirleyici oluyor. Dün yine oldukça zayıf kapatmış, yüz on üç yetmiş yedi. Burada bir dengelenme görmemiz beklenmeli artık. Burada işte yüz on bir fiyat seviyesi önemli. Getirisi de oldukça yükseldi. yüzde altılara yaklaştı neredeyse. altı elli dört iki bin otuz dört vadeli dolar cinsi Eurobond'un faizi. Arzu ediyoruz ki dolardaki değer kazancı ve artık Trump belirsizliği geride kalsın.
Hı hı.
Gelişen piyasalarda artık rahat bir nefes alsın.
Evet.
Tedirginlik biraz ortadan kalksın.
Evet, dolar değer kazandı.
Yani küresel piyasalardaki gelişmeleri izlemeye devam ediyoruz.
Hı hı.
Bu normalleşme sağlanırsa T L ve benzeri paralarda da yeniden makul sulara geri çekilen bir hava görebileceğiz. T C M B'nin attığı adım oldukça yararlı bir adım.
Hı hı.
Ee, T L'nin rüzgar direncini artıracak bir adım. Gelişen piyasalarda yaşanan e, fırtınalardan daha e, korunaklı bir hale gelmesini sağlayacak bir adım.
Hı hı.
Hükümet üyeleri de e, memnuniyetle karşıladılar bu kararı. T C M B'nin kendi kararı olduğunu, T C M B'nin bağımsızlığının bir e, sonucu olduğunu söylediler. Gereken zamanda gereken önlemlerin alınacağını söylüyor ekonomi yönetimi. Güven telkin eden açıklamalar bunlar.
Bu gelişmeleri yakından takip ediyor olacağız. Dilersen teknik seviyeler alalım senden. Fiyatlardan konuşalım biraz da.
Teknik seviyeleri vereyim Deniz. E, altınla başlayalım. Biraz önce de bahsettiğim gibi doların değer kazanmasıyla birlikte e, varlıklarda düşüşlerin e, sürdüğünü görüyoruz. Altında da bunun yansıması görülüyor. E, biz e, yükselişler açısından bin iki yüz iki seviyelerini takip edeceğiz. E, direnç seviyelerini gün içerisinde. Destek olarak da yatırımcılar bin yüz yetmiş beş seviyelerini, bin yüz seksen seviyelerini gün içerisinde takip edebilirler. Yine dolar tarafında yaşanacak olan hareketlilik önemli diyelim. Euro dolar tarafında da dokuzuncu ayın yirmi birinden bu yana devam eden düşüş kanalının hala geçerli olduğunu söyleyebiliriz. Şu an için o yükseliş kanalının yukarısına çıkma çabalarının olduğunu görüyoruz. Bunun için de bizim bir sıfır altı otuz seviyelerinin üzerinde kalıcılık sağlaması gerekiyor paritenin. bir sıfır altı otuz seviyelerinin üzerinde kalması durumunda yukarı yönlü hareketler yaşanabilir. Tabii bunun için de hem euro tarafından olumlu verilerin gelmesi gerekiyor diyelim. Bir yandan da tabii doların bu güçlü seyrinin bir miktar azalması gerekiyor yukarı yönlü hareketler için. Aşağıda da yatırımcılar bir sıfır beş otuz seviyelerini takip edebilirler. Dolar Türk Lirası'nda dün akşam yine yeni rekor seviyeler test edildi. Bugün için destek olarak yatırımcılar bir kırk seviyelerini takip edebilirler. bir kırklara doğru geri çekilmeler görülebilir ama tabii ki de yükselişlerde artık doların değer kazanmasıyla yeni zirve seviyelerde görülemez diyemiyoruz şu an için. O yüzden yukarıda da kırk beş otuz seviyelerini, üç kırk beş otuz seviyelerinin geçilmesi durumunda yeniden üç kırk yedi üç kırk sekiz seviyelerine doğru yükselişler yaşanabilir. Aşağıda da üç kırk seviyelerinin destek oluşturduğunu tekrar hatırlatalım. Petrol tarafında yataya yakın bir hareketlilik var. Hareketlerin sınırlı kaldığını görüyoruz. Kısa vadeli yükseliş kanalımızın kırılması durumunda aşağı yönlü hareketler yaşanabilir. kırk sekiz seviyelerine doğru geri çekilmeler görülebilir. Ee, daha önce geçtiğimiz haftalarda oluşan e, boşluk, gapli açılışta kapanmış olur böyle bir durumda. Ee, yukarı yönlü hareketler açısından ise elli seviyelerin üzerinde kalıcılık sağlaması önemli petrol tarafında. E, Pound'da yine haftanın başından bu yana e, çok farklı bir seyir yok. Aynı bölgelerde hareket etmeyi sürdürüyor. bir yirmi dört kırk civarında. Yine bir yirmi dört kırk seviyeleri bugün için E, hareketliliğin yaşanacağı önemli seviyeler olarak takip edilebilir. Altında kalması durumunda aşağı yönlü hareketler, üzerinde kalması durumunda da yukarı yönlü hareketler değerlendirilebilir kısa vadeli. Dolar Japon yeninde de yine doların değer kazanmasıyla birlikte burada da tırmanışların devam ettiğini gördük. yüz on üç elli seviyelerini yatırımcılar direnç olarak takip edebilirler. Geri çekilmelerde de yüz on iki ellinin altında kalması durumunda yüz on bir seviyelerini önemli destek oluşturduğunu söyleyelim. Endeks tarafında D A X'ta da yine haftanın başından bu yana söylüyoruz, çok burada da farklı bir seyir yok. Sınırlı kaldığını görüyoruz hareketlerin. on bin sekiz yüz seviyeleri üzerindeki kalıcılık önemli yükselişlerin devamlı açısından. Diğer endekslere baktığımızda yükselişlerin geldiğini görüyoruz ama biz D A X'ta teknik açıdan on bin sekiz yüzler geçilmediği sürece şu an için bunu söylememiz mümkün değil. Aşağıda da yine hafta başından beri telaffuz ettiğimiz on bin altı yüz elli seviyelerinin destek oluşturduğunu hatırlatalım. Gün içerisinde e, pound tarafından gelecek, yine e, İngiltere tarafından gelecek olan verileri pound yatırımcıları takip edebilirler. Benim de ifade edeceklerim bu kadar. Kapatmadan önce de eklemek istiyorum. Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Bu tavsiyeler mali durumunuz, risk ve getiri tercihlerinize uygun olmayabilir diyelim. Yarın yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.